Erdoğan önce şunu düşünsün. Ya mutfaklarda yangın var. Ya insanlar perişan vaziyette. Sen önce bunların derdini çözebilecek misin, çözmeyecek misin? Çözme yeteneği yok. Ülkeyi yönetme yeteneği yok. Artık bunu tümüyle kaybetmiş vaziyette. Ve Erdoğan ülkenin başına neredeyse bir felaket olarak çökmüş durumda. Bir an önce seçime gidilmesi lazım. Niye milletin iradesinden korkuyoruz? Ya milletten korkulur mu? Referandum diyorsun. Ne referandumu kardeşim? Getiriyorsan getir referandum. Millet seçim istiyor mu istemiyor mu? Yapalım referandumu. Millet seçim istiyorsa seçime gidelim. Hayır, millet seçim istemiyoruz diyorsa seçime gitmeyelim. Çünkü geçen her gün toplumun sırtına yeni yükler getiriyor. Türkiye giderek dünyada yalnızlaşıyor. Yazıktır, günahtır. Biz bu ülkeyi sıradan bir ülke halinde göremeyiz. Milli, milli mücadele veren bir devlet, milli mücadele veren bir halk bu pozisyonda olmamalı. İnsanlar yoksul olmamalı, insanlar aç olmamalı. Binlerce çocuk yatağa aç girmemeli. Önce bunları düşünsün. Devleti çetelere teslim eden insana ben nasıl güveneceğim? Çetelerden yetki isteyen bir insana ben nasıl güveneceğim? Olmaz. Tam bir rezalet. Düzelteceğiz.
Peki Akın Soylu'ya da on kuruşluk bir dava açtınız.
Düzelteceğiz.
Neden on kuruş efendim ve hangi iddialarla?
E değeri, e değeri o kadar. Değeri o kadar olduğu için.
Peki istifa etmemesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kimin?
Soylu'nun.
Niye istifa etsin ki? Niye istifa etsin? En tepedeki insan destek veriyor. Ee, Bahçeli de destek veriyor. E, mafya da destek veriyor. Üç ortak var. Cumhur İttifakı'nın üç ortağı var. AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, mafya. E, mafyanın sözcülüğünü yapanlar zaten bunlar. Mafya bildiri yayınlıyor, biz bunları destekliyoruz diye. E, onu da herkes bir, bir anlamda görüyor. E, niye istifa etsin ki zaten? Mafyanın desteğini alan bir insan istifa mı eder?
Peki iddiaların araştırılacağı yönünde bir umudunuz var mı yoksa kapatılacak mı?
Etmez. Biz, biz araştıracağız, biz araştıracağız, biz